Evet. Oo.
Bana bir balık vurdu, kaçtı havaya gitti.
Oba aldım. Oo. Şuna bak. Oo. Oo. Yok yok. Of. Oğlum. Oo, güzel güzel. Opa. Aldım.
Dedik, o bekle biraz oyalanalım da dedi.
Smashing God. Hadi be. Arka arka üç dört vuruş aldım. Evet, hadi bakalım. Evet. Oo. Oo, bu güzel parça. Ben iri bir parça aldım beyler.
Bana da bir balık vurdu, kaçtı havaya gitmiş.
Çok güzel. Salyoz mu yiyeceğiz mi?
Yiyelim yiyelim.
İyi. Evet. Öğle yemeğimizin ilk parçası. Rast gelsin bakalım. Yok mu hacım?
Arkadaşlar iki balık vurdu. Almadım. İçeride çıkmadı.
Allah Allah.
Hadi be. Şuradan da alamadıysa.
E yani ne oldu? Çocuklar da benim var mı? Allah Allah.
Oba aldım. Oo, şuna bak. Ortak. Küçük balık bile olsa keyif veriyor be.
Değil mi?
Abi. Hop hadi güle güle.
Çok güzel bir var ya.
<laughs> Evet. Aldım. Bıraktı.
Aldım da bıraktı ya. Hayda. Takıldı. Ah kurtuldu.
Karşıya oradan gidilecek yer var mı?
Var var. Şurada bir daldı. Büyük müydü Fatih balık? Aldım. Dur dostum dur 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 dur. Hadi sen biraz ufaksın, seni bir gönderelim. Haydi bakalım. Oba. Haydi bakalım.
Oğlum şeyden uçtu lan.
He.
Ya hemen git haberim.
Oo. Bıraktı ya. Çok iyi olsak.
Gel.
Abo.
Hazır mısın? Hadi. Bende yok.
Oo.
Hep böyle balık alacağız dediğimiz yerden balık alamıyoruz ha.
Aynen.
Ama var ya burada da vurursa sanki böyle büyük trofe vuracakmış gibi.
Ya derinliği bayağı var baksana.
Var var.
Yani üç dört metre var gibi geliyor bana.
Vardır ortak. Ben mi dibe çöktüreceğim.
Aha aldım.
Oo, oho.
Gitti lan. Yok gitti.
Yok yok.
Burada burada burada.
Of. Oğlum çantanı sağın var ya. Çıkart da kenara çıkart. Kenarı çıkart. Kenarı. <laughs> Göster bakayım kanka. Şöyle kaldır.
Dur dur dur. Ama o dişlere.
Yaklaştır. Oo, güzel güzel.
Woohoo!
Kaşığı göster. İlba pembeyle mi aldın?
Pembeyle aldım.
Bak şurada. Yaprağın orada.
Kaşığımız da bu.
Evet arkadaşlar böyle bulanık sularda bayağı bir etkili kaşık. İyi, tebrikler dostum. Aldım.
Helal.
Dur dostum dur. Haydi bakalım. Of of. Of çok iyiydi ya.
Opa. Helal. Gel bakalım koçum gel. Dur dur.
Evet.
Aldım.
Helal. Helal. Bu taraftan gideceğiz, o taraftan. Allah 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 Allah.
Ortam şunu salmam lazım. Of, üçünü birden oturtmuş ya. Çıkartabildin mi?
Ha.
Saldım ben kamışı, şunu bir salayım ben balığı.
Kamışı bıraktın mı sen?
Bıraktım. Haydi bakalım dostum.
Pantolonun da kaşı.
Buradan mı aldınız?
Olta tuttu. Öyle bir bastı ki takıldı sandım şeye, çalıya.
O renkler falan çok güzelmiş ya.
Renkleri de erkek. Ağzına baksana bir çeneye.
Ha. Aynen çeneyi kıvırmış. Ya benim de leader koptu falan filan derken.
Emrah dedi ki, öbekli biraz oyalanalım da dedi. Eğer gelsin dedi.
La başkanım ne bileyim ben değilse oyalandırtmazdım.
Önce bir vurdu bir.
Çok güzelmiş ama ha.
Önce bir vurdu alamadım.
Bilseydim oyalandırtmazdım onu.
Merhaba Fatih Bey.
Kendimi yakaladım.
Kendini yakaladın. İyi yapmışsın. Ee kardeş, Emrah'cığım gel bakayım böyle.
Olsun.
Evet.
Bence, bence güzel bir avdı.
Evet. Av nasıldı Emrah'cığım sence? Uzun bir aradan sonra.
Bence güzel.
Tabii biz iri parçayı da katınca zevkini aldık.
Gayet. Aynen. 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 Böyle uzun uzun süre balığa gelmeyip gelmeyip de aldım mıydı?
Fena değildi ya.
Güzel oluyor.
Değil mi? Aynen öyle.
Bir yeri parçada ben aldım. Benimki de güzeldi.
Ben de iri parça herhalde yok. Hani bunların gibi, bunlarınki kadar yok öyle söyleyeyim. <laughs>
Ama şimdi ben normalde o balığı tutmazdım ortak orada.
Birer tane aldık balık ya hani yemek için.
Yakalamazdım.
Bu artistik yapıyordu değil mi?
Emrah, Emrah'cığım şey dedi bana. Ee, o öbekte biraz oyalanalım da Tayyar'ı bekleyelim dedi.
Evet.
Oyalanmak için tuttum yani ben o balığı.
Tamam, iyi yapmışsın ya, iyi yapmışsın.
Neyse tutmazdım yani.
İyi yapmışsın.
Seni beklerdim.
E, sağlık olsun kardeşim, ne yapalım?
Ama öyle bir bastı ki.
İşte göremedik.
Balık şeyi. Benim de şey yine bozuldu benim kamera yine bozuldu.
Yapma.
Soket, şarj soketini değiştirmem lazım benim.
He. Neyse, ayarlayacağız artık. Evet, av bitti. Şimdi sırada ne var?
Deniz.
Deniz, Akya.
Deniz, denize, denize gidiyoruz.
Ha. Sabah, sabah tatlısı.
Dur oğlum. Akya makya demiyor. Şimdi yakalayacağımız iki ibikli.
Aynen.
Ondan sonra iki zargana tamam yani.
Yakalayabileceğimiz mi? Belki onu da yakalayamayacağız.
Ya işte bakarız, deneyeceğiz.
Hedef balık akya diyelim.
Ha evet. Büyük balığa oynayacağız.
İnşallah. Büyük balık.
Hadi bakayım dostlar, görüşürüz.
Hatta hayallerim, hayallerimiz şöyle. on on iki kiloluk on beş kiloluk balık yakalayıp oltayı aramıza çevirmek çekene kadar.
<laughs>
<laughs> Rast gelsin.
Emrah'cığım. Görüşürüz canım.
Görüşürüz bebeğim.
Rast gelsin dostlar.